Fransa'nın başkenti Paris'te meydana gelen bir dizi terör olayında çok sayıda kişinin öldüğünü ve yaralandığını, ayrıca halen devam eden bir rehine krizi olduğunu teessürle öğrenmiş bulunuyorum. Ülkem ve milletim adına mevkidaşım Sayın Hollande'a ve Fransız halkına kayıpları için taziyelerimi sunuyor. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Bildiğiniz gibi Fransa, Almanya dostluk maçının